Mutlu Mutfağım'dan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Memleketim Çankırı'nın özel ve yöresel lezzetlerinden, tariflerinden çimcik makarna tarifini paylaşmak istedim bugün sizlerle. Ev yapımı fiyonk makarna da diyebiliriz. Biz böyle küçük küçük yaptığımız için çimcik makarna deriz ve her Ramazan'da olmazsa olmazımızdır. Mutlaka yaparız. Evde fiyonk makarna nasıl yapılır? İsterseniz fazla fazla yapıp kurutarak saklayabilirsiniz. Tüm detaylarını sizler için videomda bugün anlatmaya çalışacağım. Buyurun detaylara geçelim. Tarifimde ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Sizler için ölçülü olsun diye yoğurma kabıma 200 milimlik su bardaklarıyla ölçerek alıyorum. Ne kadar hamurdan ne kadar beze çıkıyor sizlere fikir olsun istedim. Üzerine bir büyük boy yumurta, yarım çay bardağı kadar süt ilave ettim. Süt mecburi değil arkadaşlar. Varsa kullanın, yoksa hiç önemli değil. Ve bir çay bardağından 2 parmak kadar eksik soğuk su ilave ediyorum. 2-2,5 tatlı kaşığı kadar göz kararı tuzunu da ilave ettim ve hamuru yoğuruyoruz. Şimdi bu fiyonk makarna yani çimcik makarna hamurumuzun kıvamı böyle tam mantı hamuru kadar ya da böyle bir erişte hamuru kadar sert olmamalı. Şekil verirken zor olur ama yumuşak da olmamalı. Kulak memesi kıvamından biraz daha katı kıvamda özlü bir hamur olsun. Ve eğer sizler de benim gibi ilk başta suyu biraz fazla kaçırırsanız hamurun kıvamını tutturmak için ara ara böyle un ilave ederek hamurunuzu güzel, pürüzsüz, özlü bir hale gelene kadar yoğurmaya devam edebilirsiniz. Toplamda 4 su bardağına yakın un kullandım. Ve kıvamını hamurun sizlere yakından göstermeye çalışıyorum. Böyle parmağımı bastırdığımda sert, böyle direnç gösteren bir hamur oldu. Şimdi üzerine bir poşet kapattım kurumaması için ve tezgahımı toparlayana kadar biraz dinlendirdim. 6-7 dakika kadar dinlenen hamurumu hemen tezgahıma tekrar aldım. Zaten gördüğünüz gibi kıvamlı özlü bir hamur. İkinci defa bu şekilde toparlamak için yoğurduğumda daha pürüzsüz bir hale geliyor. Ve hemen eşit büyüklükte parçalara ayırıyorum. İstediğiniz büyüklükte, küçüklükte bezeler hazırlayabilirsiniz. Ne kadar büyüklükte yufka açabiliyorsunuz ve yufkanızı açacağınız tezgahınız, tahtanız ne kadarsa ona göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben orta boy mandalina büyüklüğünde 5 tane beze yapmışım. 4 su bardağına yakın un ile hazırladığım hamur bu şekilde oldu. Sizler ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi bunda neden çok yumurta yok diyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla yumurta kullanılmaz bu hamurda. Pişerken biraz böyle tadı belli oluyor. Boş bir hamur olduğu için. Sanırım ondan sebep bu şekilde öğrenmişiz ve ben bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedim.
Hazırladığım bezelerimi tekrar kabıma alıyorum. Ve vaktiniz varsa en az bir yarım saat dinlendirelim. Çok fazla uzun uzun beklemenize de hiç gerek yok. Hamurum daha katı kıvamdaydı ama benim bu kullandığım marka un biraz bekledikçe kendini salan, bırakan yapıda bir hamur. Eğer sizin de ununuz o şekilde olursa daha katı kıvamda yoğurmayı unutmayın. İlk yapmış olduğum bezeyi tezgahıma aldım. Altına üstüne un serpiyorum ve oklava yardımıyla açıyorum. Daha küçük bezeler tutup bezelerinizi daha küçük olarak hazırlayıp merdane yardımıyla da açabilirsiniz eğer oklava kullanamıyorsanız. Ama bu şekilde oklavayla yaparsanız hamurunuz daha güzel, her tarafı eşit kalınlıkta olacaktır. Ara ara undan yardım alarak istediğim büyüklüğe gelene kadar yufkamı açıyorum. Ve ilk açmış olduğum yufkayı sizler için detaylı olsun, acemi arkadaşlar için özellikle çok fazla kesmeden biraz hızlandırarak paylaşmak istedim. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi hamurumuz zaten katı, özlü bir hamur olduğu için hiç fazla un kullanmadık ve çok kısa bir sürede açılıyor. İstediğim büyüklüğe gelen yufkamı böyle kenarlarından da bastırarak oklavamla kenarlarında kalınlık kalmamasını sağladım ve ortası, kenarları, her tarafı eşit kalınlığa geldi. Yaklaşık 40 santim çapında açmış oldum yufkamı. Şimdi gelelim kesme işlemine. En kolay ve en keyifli kısmı. Oklava yardımıyla ve bir rulet yardımıyla kesici bu aparatla bir parmak genişliğinde şeritler halinde kesiyorum. Oklavayı tutuyorum bu şekilde ve arkaya doğru gördüğünüz gibi böyle yatırarak oklavayı düz şeritler halinde oklava yardımıyla hamuru kesiyorum. Sizler için detaylı olsun diye elimden geldiğince yakından göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi orta incelikte bir oklavam var. Oklavayı hamurun üzerinde sabit tutuyorum ve elimle çok bastırmıyorum hamuru ezmemek için. Ve oklavanın sayesinde düz şeritler halinde hamuru kesiyorum. Tabi istediğiniz büyüklükte, küçüklükte yapabilirsiniz. Ben bir parmak genişliğinde kesiyorum. Şimdi hamurumuzu dikey olarak kestik. Yatay olarak da aynı şekilde oklava yardımıyla küçük parçalar, kareler haline getiriyoruz. Ve oklavayı bu şekilde elimle sadece arkaya doğru böyle aşırarak hareket ettiriyorum. Ve her çevirdiğimde de aradaki o açılan alan benim için yeterli geliyor.
Evet, kesmiş olduğum hamurlarımın küçüklüğü ve yufkamın inceliği umarım anlaşılır olmuştur. Elbette daha büyük, daha küçük o şekilde de hazırlayabilirsiniz keserek ama daha küçüğü zor olur şekil verirken. Şimdi hazırladığımız bu kare hamurlarımızı biraz dikdörtgen olacak şekilde keselim ki tam böyle ortadan iki parmağımızla tutup ortaya doğru büküp şekil vermek istediğimizde şekli daha güzel olsun. Biraz böyle dikdörtgen şeklinde. Umarım anlaşılır oluyordur. Çok basit, gördüğünüz gibi hamuru tam ortadan tutuyoruz ve gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar şekil vermesi ve inanın hiç el oyalayıcı değil. Hamuru tam ortadan iki parmağımızla ortaya doğru toplayıp küçük bu karelerimizi biraz sıkarak ortasını fiyonk şekli veriyoruz. Biz böyle küçük küçük yaparız biraz. O yüzden de memleketim Çankırı'da cimcik makarna denir. Her Ramazan mutlaka yaparız. Ramazan'da olmazsa olmazımız diyebilirim. Çünkü pişme süresi çok kısadır. 6-7 dakika gibi bir sürede pişen bir hamur. İnce hamur gördüğünüz gibi. Üzerine kıymalı sos yaparız ya da salçalı bir sosla. Tüketimi kolay ve fazla şişkinlik yapmayan, hazmı kolay bir ev yapımı makarna tarifidir. Ve çok fazla bu tarif paylaşılmadığını görüyorum ben. Benim de uzun zamandır aklımdaydı sizlerle paylaşmak. Ben yıllardır hep yapıyorum bu şekilde ve iki elimle böyle çimcikleyerek hemen kısa sürede bir bezeyi 2-3 dakikada yapıyorum. Sizlere de fikir olsun diye bu şekilde videomu tüm detaylarıyla paylaşmak istedim. İki elinizle yapması inanın çok daha kolay ve zamandan tasarruftur. Evde yapabileceğiniz fiyonk makarna tarifinin en güzel hali bence bu. Şeklini görüyorsunuz. İşte bu şekilde fazla fazla yapıp isterseniz kurutabilirsiniz. Tıpkı bir erişte makarna gibi arkadaşlar. Çorbalık bu küçük boncuk makarna gibi ya da bir üçgen makarna gibi düşünün. Aynı şekilde fazla fazla yapıp isterseniz evinizin güneş görmeyen yerinde tamamen kuruyana kadar kurutup o şekilde uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Yapmış olduğum hamurlarımı böyle bir tepsiye aldım. Kendini biraz çekene kadar, diğer bezeyi yapana kadar böyle biraz beklettim arkadaşlar. Hemen zaten ince bir hamur olduğu için kurumaya geçiyor. Bir gün öncesinde de ben yaklaşık 10 beze falan yapmıştım. Sizler için detaylı olsun diye az hamurla 5 bezelik hamurumun da tüm detaylarını bu şekilde sizlerle paylaştım.
Bu bir gün önce yapmış olduğum hamurlarım, çimcik makarnalarım ve arkadaşlar bu şekilde yapacak olursanız güneş görmeyen, aydınlık, serin bir yerde tamamen kuruyana kadar bir bez üzerinde gelip gidip karıştırarak bu şekilde kurutarak tarifi hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi tıpkı bir erişte makarna veya bir üçgen makarna gibi düşünün ve gerçekten çok kolay oluyor. Hazır çorbalık elinizin altında bir makarnanız oluyor. Daha sonra 3-4 gün sonra kuruyan makarnalarımı artık böyle topladım. İçine bakıyorum, kontrol ediyorum. Böyle yoğurt kovaları olur, saklama kapları olur. Bunlara kaldırıp muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Kesinlikle poşete koymayın, o şekilde bekletmeyin. Ve bu şekilde hazırlamış olduğum tamamen kuruyan cimcik makarnalarım artık tüketmeye hazır. İnşallah sizler için faydalı bir video hazırlayabilmişimdir. Tüm detaylarını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Videoyu çok uzatmamak için bugün sadece bu kadar paylaştım. Bir sonraki videomda nasıl hazırladığımı, sunuma nasıl hazırladığımı sizlerle onu da paylaşacağım. Takipte kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.